Selamünaleyküm canlar. Bugün Granny 3 oynuyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman geç. Geçemiyor. Heh, geçti. Hangi modda girdim ben? Bu arada normalden zora doğru gideceğiz canlar. Zora doğru. Canlar bu Granny ne ya? Bak. Şu biraz şöyle aç kanka ya. Gün bir arkadaşlar. Sencer görüntülü arıyor benim kuzenim. Tanıştırayım. Selam kanka. Selam kanka. O görüntülü aradı ama maalesef siz göremiyorsunuz. Çünkü tabletten kayıt. Arkadaşlar. Bu bana dil atıyor ama.
Oğlum. Bir yere dayısı anahtarı bana.
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar bakın tam şurada bak. Heh. Aldım anahtarı. Ne lan? Kanka anahtar mı bu lan? Ben bir kafesin içinde doğdum. Bir şey aldım ben. Göstereyim sana.
Göster.
Bu ne?
Odun benim elimde. Odun nerede?
Bu ne? Bu ne?
Bunu yakaladığım yerde, yakaladığım yer nerede? Ananı. Neyse.
Kanka bu ne? Bu ne?
Ya o ne o ne?
Kanka ben bak doğdum. Kafesin içinde, kafesin dışından bir şey buldum.
Gözükmüyor oğlum, gözükmüyor şu an. Şu an hiçbir şey gözükmüyor.
Hatroplix. Ha. Oğlum adını unuttum lan bunu. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Gel. Yukarıya gelebiliyorsan gel.
Arkadaşlar kafes açılmıyor. İlk defa iniyorum bu arada.
Oo, Oo abicim bu ne? Kafan atmış bak. Pislik.
Hey. Lan adam pompalı tüfekle geliyor lan.
Adam kafana sıkmasın, dikkat et.
Arkadaşlar daha demin az kalsın ölüyorduk ama olsun arkadaşlar.
Ya ben easy moda geçiyorum. Bu ne ya?
Oğlum benim elime kürdan gibi bir şey verdiler. Ben
Hayır konuşuyorum. Bismillah.
kilit açmaya çalışıyorum oğlum.
Yes. Ekstra.
Sencer. Oğlum benim elime bir şey verdiler, açmaya çalışıyorum lan şunu. Bu ne, adını unuttum.
Oğlum o maymuncuk. O maymuncuk.
Maymuncuk tamam da açmıyor kanka.
Kanka sen kapı kilidinin üzerine şey yapacaksın.
Evet. Yaptım. Üstüne dokunuyorum. Açmıyor.
Valla Berkay ben zorbasan zaten Graspa var sadece.
Ha ne biraz pas bak.
Ben nasıl açıyorum bak.
Bak kanka.
Bak şimdi bu böyle maymuncuk böyle gelirse tamam. Böyle tıklarsan üzerine. Ananı.
Tamam düzgün göster göreyim.
Bak. Şimdi bak. Otomatikman dokununca da oluyor.
Oğlum ben orayı görmüyorum ki şu an. Tablete tut şunu. Biraz daha aşağı. Aşağı aşağı aşağı. Tam gözüküyor.
Oğlum şu anahtar kısmında dokundum mu bu zaten maymuncuk geliyor. Maymuncuğun üzerine dokunursan
Kanka ben maymuncu o deliği soktum da oğlum kırılmıyor lan.
zaten bu açıyorum. Bak. Dayı. Çok vız gelir tırıs gider bu yüzden. Hemen kır gücünle kafana tutarsan.
Ya oğlum açılmıyor. Ha, Granny.
Berkay bak.
Bak aldım elimi. Açmaya çalışıyorum. Açamıyorum kanka.
Üzerine tıklı tutacağız tıklı. O yeşil oranı doğru Sen kapısı gelene kadar ben oynarım.
Ha, yeşil gelene kadar değil mi?
Bakalım yani.
Tamam.
Evet bakalım.
Arkadaşlar tam Granny'nin geleceği sahne öğrendik.
Tamam.
Bu ne lan? Kutu.
Hadi gel. Gelsin.
Kutu.
Gelsin.
Oğlum burada Japonya var. Atatürk var lan. Yok Atatürk değil. Başka bir. Değil. Lan. Ha geçtim. Lan. Robot. Git. Niye beni robot kovalıyor? Lan bir git. Hayır ya. Ses çıkardı, bütün ev halkını buraya topladı ya. Teslim olmaya gidiyorum. Oğlum adamın elinde pompalı tüfek var. Pompalı tüfekle arkadaşlar tokat atıyor ya. Deliği görüyorsunuz mu?
Yok, severim o zaman.
Maymuncuk. Hemen şöyle. Puh. Oğlum ben şu an iskeletin kapısını açıyorum kanka.
Allahu Ekber,
Sencer. Bu arada arkadaşlar kuzenimin adı Sencer.
Anlamını da söyle.
Anlamı eskiden padişahlara takılan isim. Arkadaşlar. Benim ismim de Berkay. Berkay da ay gibi parlayan ve güçlü birisiymiş. Aa kanka pil buldum.
Gul.
Allahu Ekber.
Gul.
Subhanallah, subhanallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Oğulları yakaladı beni. Allah be.
Allahu Ekber. Ey nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Arkadaşlar kaydımızın sonuna geldik. Ben çok sinir oldum. O yüzden bırakıyorum şu an. Bir sonraki bölüm Granny oynayacağız. Bakın burada.
Allahümme barik ala Muhammedin
Hadi arkadaşlar bay bay.
kema barik.